Sevgili dostlar, bir şiir dünyasına daha hoş geldiniz. Sizi en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Şiirimize başlayalım. Hayatın kinini, nefretini, hırsını Allah'ın sessiz kullarından çıkarma. Ezel arşivinde güzel yazılan kaderini karartma. Dünyanı, ahiretini merhametsizliğine yakma. Dünya dönüyorsa, güneş doğuyorsa, semadan rahmet iniyorsa, vallahi de billahi de hayvanların yüzü su hürmetine iniyorsa, öldürdüğün hayvanların mahşerde hesabını nasıl vereceksin? Allah seni unuttu. Allah sessiz kullarına yaptığını unutmadı. Merhametin seni unuttu, vicdanın seni unuttu, merhametsizliğin cehennemden kurtarsın seni. Şimdi sen o köpeği zehirlerken, o kediye zulüm yaparken, gece yatarken köpeklerin sana yalvarışları, acılar içinde kıvranışları gözlerinin önüne gelmeyecek mi? Mahşerde bunun hesabını nasıl vereceksin? Senden bir kap ekmek mi istedi? Senden bir kap su mu istedi? Sana nankörlük mü yaptı? Kışın soğukta yattı, yazın sıcakta yattı. Mahşerde bu zulmün hesabını nasıl vereceksin? O köpeği, o kediyi zehirlerken gözlerinin içine nasıl bakıyordu yalvarırcasına? Merhamet ya Rab, merhamet ya Rab, nasıl yalvarıyordu sana? Mahşerde bu zulmün hesabını nasıl vereceksin? Camiye yetişeceğim diye sokakta acele acele giderken, köpeğe kediye zulüm yapılırken, bu zulme dur demeyip yanından geçerken, kıldığın namaz ahirette yüzüne çarpılırken, mahşerde bunun hesabını nasıl vereceksin?
O gün ölüm geldiğinde, Ezrail canını aldığında, toprağın altına yattığında, mahşer günü geldiğinde sen susacaksın, hayvanlar konuşacak. Ya Rabbi bu beni zehirledi. Ya Rabbi bu benim çocuklarımı öldürdü. Ya Rabbi bu bana zulüm etti. Hem dünyanı yaktın hem ahiretini. Mahşerde bu zulmün hesabını nasıl vereceksin? Kaderini hayvanların kanıyla yazdın. Kaderini hayvanlara zulüm yaparak yazdın. Kaderini günahsız hayvanların kanıyla yazdın. Hem dünyanı hem ahiretini yaktın. Mahşerde bu zulmün hesabını nasıl vereceksin? Köpeğe, kedisiyle hayvanlara zulüm yaparken merhametsizliğinle, vicdansızlığınla cennete girebileceğini mi zannettin? Merhametsizliğin kurtarsın seni. Mahşerde bu zulmün hesabını nasıl vereceksin? O merhametli elleriniz dert görmesin. Göklerdeki melekler sizden övgüyle bahsederken, uçan kuşlar size selamlarken, selam olsun gönlü yüreği güzel insanlara, selam olsun Allah'ın sessiz kullarına merhametli olan insanlara. Sen Allah'ın sessiz kullarını öldürme planını yaparken, Allah da senin planını yapmışken, Allah yarattığı canın hesabını alır, bedelini alır, merhametsizliğin kurtarsın seni. Mahşerde bu zulmün hesabını nasıl vereceksin? Bu şiiri yazan biz bile unutabiliriz senin merhametsizliğini. Allah'ın sessiz kulları unutabilir. Adalet unutabilir, yargı unutabilir. Allah unutmaz. Allah yarattığı canın hesabını unutmaz. Cehennem unutmaz. Mahşerde bunun hesabını nasıl vereceksin? O gün mizan terazisi kurulacak. Allah'ın sessiz kullarına yapılan zulmün hesabı sorulacak. Cehennem o gün başka bir harlayacak. Merhametsizliğin kurtarsın seni. O gün cehennem ateşine doğru giderken merhamet et ya Rab, merhamet et ya Rab derken Yaradan da şöyle diyecek sana: sen bana sessiz kullarıma merhamet ettin mi? Merhamet etmeyene Allah merhamet etmez. Merhamet et ki Allah da sana merhamet etsin. Aç kal, susuz kal, merhametsiz kalma. Sevgili dostlarımız, bugünkü şiirimiz de buydu. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın, kendinize iyi bakın.